Herkese merhabalar. Bugün hurmalarla hurma topları yapıyoruz. Sonrasında 10-15 adet hurmayı sıcak suda 5 dakika bekletiyoruz. Bu aşamada hurmalarımız yumuşuyor ve kabukları daha kolay soyuluyor ve çekirdekleri de daha kolay çıkıyor. Bu aşamayı tamamladıktan sonra hurmalarımızı robota alıyoruz ve diğer malzemelerimizi de üzerine ilave ediyoruz. Ben portakalın kokusunu çok sevdiğim için portakal kabuğu da ilave ettim. Siz bu aşamada isterseniz ilave edebilirsiniz, isterseniz etmeyebilirsiniz. 1,5 yemek kaşığı fıstık ezmesi ve 1 adet de muz ilave ediyoruz. Sonrasında 1 fincan süt ve 1,5 yemek kaşığı kakao ilave edip karıştırıyoruz. Karışımımıza şekil veriyoruz ve şekil verdikten sonra Antep fıstığı tozuna, cevize veya Hindistan cevizine batırarak sunum yapabilirsiniz. İçine dolgu yapmak isterseniz de fıstık ezmesiyle dolgu da yapabilirsiniz. Afiyet olsun.